Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Twitch'te profil fotoğrafı yani profil resmi nasıl değiştirilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Profil fotoğrafınızı değiştirmek istiyorsanız öncelikle tabii ki Twitch uygulamasına geçiş yapmanız gerekiyor. Öncelikle Twitch uygulamasına giriş yapın. Hesabınızı işte elektronik posta adresi ve şifrenizle birlikte giriş yapıyorsunuz. İkinci olarak sağ üst köşede bulunan profil simgesine dokunun. Profil simgesi sağ üst köşede bulunuyor. Buna dokunun. Şimdi hesap ayarlarını buradan seçiyorsunuz. Ardından ayarlarda profili düzenli seçiyorsunuz. Ayarlarda profili düzenli var. Buna basın. Profil ayarlarınızdayken fotoğraf simgesini tıklayın. Fotoğraf simgesini göreceksiniz. Ve Twitch'te profil fotoğrafınızı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bunu bilgisayardan, telefondan, tabletten istediğiniz her yerden yapabilir. Galerinizdeki profil yani galerinizde profil fotoğrafı olarak kullanmak istediğiniz fotoğrafı Twitch'e yükleyebilir ve kaydet butonuna tıklayarak bu değişikliği kaydedebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.